Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda H S K sınavının ne olduğu, hangi sorulardan çıktığı ve hangi seviyelerin mevcut olduğuyla alakalı size bazı bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi YouTube kanalımda birkaç gündür H S K sınav sorularıyla alakalı ve bunların nasıl çözüleceğiyle ilgili bir videolar hazırlıyorum. Bu videomda da inşallah H S K sınavıyla ilgili tüm bilmek istediğiniz soruları sizler için cevaplayacağım. İlk önce H S K sınavının ne olduğunu bir anlayalım. Arkadaşlar, H S K Çince'de Hanyu Shiping Kaoshi demek. Yani Çince belirleme sınavı. Bu sınav birden altıya kadar seviyeleri mevcut. Birinci seviyesi başlangıç seviyesi iken altıncı seviyesi ana dili seviyesini ifade etmektedir. Siz bu sınavdan H S K dördüncü seviye sınavından geçtiğiniz takdirde Çin'de ücretsiz olarak, yani tam burslu okuyabilme imkanına sahipsiniz. Peki bu sınav hangi bölümlerden oluşuyor, ne tarz sorular çıkıyor? Arkadaşlar, H S K sınavı üç bölümden oluşuyor. Birinci bölüm dinleme. Dinleme şu. Size ilk başta bazı cümleler verirler ve doğru yanlış onu işaretlemenizi isterler. Siz de, siz o cümleleri dinlersiniz, o metni. Acaba bu metinde gerçekten bu anlatılanı mı demek istiyor yoksa farklı bir şey mi demek istiyor? O şekilde onu anlamaya çalışıp doğru veya yanlış onu işaretliyorsunuz. İkinci bölüm ise, yani bu Tingli'nin ikinci bölümü ise bildiğiniz normal çoklu seçme, çoktan seçmeli sorulardan oluşuyor. Peki bu çoktan seçmeli sorular nasıl? Siz yine o metni dinlersiniz. Dinledikten sonra da o metinle alakalı ne anladığınızı o şıklardan işaretlersiniz. Gelelim diğer bir kısma, yedü, yani okuma alıştırmaları, yani okuma bilgisi. Aynı zamanda kelime bilgisi de ölçülüyor. Peki nedir bu yedü? Arkadaşlar, yedü okuma demek ama aynı zamanda sizin kelime bilginiz de ölçülür. İlk başta size A'dan veya da A'dan F'ye kadar bazı karakterler verilir. Siz bu karakterlerle aşağıda verilen cüm-, eksik cümlelerdeki karakterleri doldurmaya çalışırsınız. Doğru bir şekilde onu yapmaya çalışırsınız. Mesela, e, şöyle bir örnek verebilirim. Wo bula bula, e, kanshu.
Veya da size bazı kelimeler verildi mesela yukarıda. Bu cümleye hangisi uyacak? Hangisi buna doğru şekilde uyar? Bu şekilde bunu cevaplamaya çalışıyorsunuz. Yedinin diğer bir kısmında ise şu şekilde size, e, sıralı bir şekilde kelimeler, cümleler verirler. A, B, C diye kodlarlar onları. Siz bu cümleleri doğru bir şekilde gramer hatası olmayacak bir şekilde tamamlamaya çalışıyorsunuz, sıralamaya çalışıyorsunuz. A'dan A, B, C hangisi doğruysa o şekilde sıralamaya çalışıyorsunuz. Sonra bunu da bitirdiniz. En sonunda yedide yine çoktan seçmeli sorular var. Bu çoktan seçmeli sorular eğer daha önce, e, üniversite sınavlarına veya K P S S sınavına girdiyseniz Türkçe kısmındaki paragraf sorularına benzetebilirsiniz. Orada da o, e, sınavda çıkan sorularda da bu şekilde size bir metin verilir. Siz o metni okursunuz. O metni anlamaya çalışırsınız. Daha sonra da ne anladığınızı o şıklardan işaretlersiniz. Daha sonra, e, en sonki ise 读写 yani okuma yazma deniyor buna. Peki bu 读写 ne? Ne anlama geliyor? Hangi sorular çıkıyor? Şimdi arkadaşlar burada temel amaç sizin nasıl cümle kurduğunuzu ölçmek. Bakalım gerçekten de doğru bir şekilde cümle kurabiliyor musun? Ve Çince karakterleri düzgün bir şekilde yazabiliyor musun? Bu ölçülür. Şimdi size karışık ke-, e, karakterlerden oluşan bir cümle verirler. Yani ayrık olur. Siz bu karakterlerle doğru bir şekilde gramer hatası yapmadan o cümleyi kurmaya çalışırsınız. Ve, e, burada önemli olan şey sizin el yazınız. Yani onu el yazısıyla yazıyorsunuz. O şekilde. Arkadaşlar peki, e, şöyle, eğer ki siz Çin'de okumak istiyorsanız hangi sınavdan ne kadar puan almalısınız? En çok da gelen sorulardan bir tanesi bu. Arkadaşlar, e, H S K yani Çin'de okumak istiyorsanız burslu. E, yapmanız gereken, almanız gereken puan en az H S K dördüncü seviye sınava girmeniz gerekiyor. Bu sınavdan da üç yüz üzerinden en az iki yüz elli puan almanız gerekiyor ki Çin'de burslu olarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Peki e, bu sınavı da geçtiniz. Çin'de burslu okumaya hak da kazandınız. Peki, e, imkanlarınız neler? Bundan bahsedeyim. İlk başta arkadaşlar Çin'de ücretsiz eğitim görebiliyorsunuz. Eğer tam burs kazandıysanız. Daha sonra, e, barınma yardımı, e, yiyecek içecek gibi şeyleri ücretsiz olarak, e, Çin hükümeti karşılıyor. Daha sonra da, e, Size okuduğunuz süre boyunca geçinmeniz için Çin hükümeti belli bir miktar para veriyor. Hani, e, K Y K yani Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun size verdiği burs gibi bu şekilde de, e, Çin hükümeti size burs veriyor eğitim süreci boyunca. Eğitim, e, Çin, e, Çin'deki herhangi bir üniversiteden başarılı bir şekilde mezun olduğunuzda ise dilerseniz Çin sizi oradaki herhangi bir firmada işe yerleştiriyor ki eğer bu, e, üniversitelerden çok iyi bir şekilde mezun olursanız. Evet arkadaşlar, zannedersem H S K ile ilgili tüm merak edilen soruları yanıtlamış oldum. Şimdi arkadaşlar bu sınava nasıl başvuracağınızla ilgili bir bilgi daha vereceğim. H S K sınavlarını Türkiye'de yapmaya yetkili tek kurum Okan Üniversitesi'dir. Arkadaşlar Google'da okul Okan Üniversitesi H S K sınavı diye arattığınızda orada hem sınavların tarihini, e, ha, nasıl yapılabileceğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar ve başvuru ücretini de euro olarak yatırıyorsunuz, e, T L olarak değil. Bunu da bu bilgileri de verdikten sonra arkadaşlar, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü, e, H S K sınavından geçmek isteyenlerin özellikle yük-, son yüklediğim videoları izlemelerini önemli tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten de bu soruların nasıl yapılabileceğini en güzel şekilde, en kolay şekilde anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar, ee, lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.